Şöyle çay kaşığını aldım. Bakalım tuzuna. Hiç bakma huyum yoktur ama bakacağım. Hem etine hem tuzuna pişmiş. Tuz az. Tuzunu serpelim. Domatesiyle de kavruldu. Daha da erimesin domatesler. Toz biber vereceğim. Biraz renklendirelim. Tavuk göğsü de renklensin şöyle. Karabiberini de katalım. Ve karıştıralım. Ve lezzetli olacak. Baharatlarıyla pişme süresini uzun tuttum. Soğanları güzelce pişti. Misler oluyor. Bizim mutfağında. Değişik de olsa oluyor. Kıyma olmasa da tavuk göğsüyle yapıyoruz karnıyarığımızı. Tavuk sote gibi düşünün işte. Tavuk soteyi karnıyarığın içine doldurduk. Öyle farz edin, aynı çünkü. Lezzetli olmaz mı? Bu böyle de lezzetli oluyor zaten. Bir de patlıcan girecek işin içine. Süperin süper olur bence.